Selamun aleyküm aleyküm selam.
Sigara lütfen.
Oğlum harbi öptüm lan.
Yalıyor lan oğlum beni.
Evden sıçmadan çıktım dedin, hemen çıkıyoruz bak şu anda bitiyor
Oğlum ben fena
Daha Apo
oraya.
sıkıştım.
gelmedi. Buraya daha gelmedi.
Apo gelmeyecek.
Apo çatlasın.
Hadi gülüm sor nerede?
Zaten şirketten geldim ben. En büyük ben miyim bilmiyorum ama çok büyüğüm.
İlk yorumları konuşak mı biraz?
Evet.
Tamam şimdi ilk.
Arkadaşlar benim ne iş yaptığım konuşuluyormuş çok. Ben pezevengim.
Evet. He lan final maçı var yarın.
El Clasico.
El Clasico maçı. Belki yarın, yarın da bir video patlatır mıyız?
Aposuz her gün çeker.
Tıraşı bir göster.
Hadi sakal.
Kes kes.
Jilet dikkat et kesme.
Arkadaşlar neden kimse çok konuşmuyor?
Güzel oldu.
Çünkü Apo yok.
Bunun yemin ederim o kadar fazla konuşuyordu ki anlatamam yani.
Az
Lan oğlum edit yaptık özellikle bozuk radyo diye. Ben e ediyor. Bir şeyler anlatıyor.
Bozuk mu?
Harbiden bozuk lan.
Herhalde herhalde bu bölüm abisine devretmiş. Susmuyor ama.
Bak bu adamı övmüşler gerçekten.
Küfür etmek var mı? Senin şahsiyetini
Yorum yazan herkese çok teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun. İyi ki varsınız.
Acit amcamın oğlu.
Macit amca oğlum harbi. Şimdi bu buranın sahibinin adı Macit mi?
Oğlum bir de
Hayır.
Ne?
bak Mecu dikkat et bir şeye. Dikkat et. V yapsalar tamamıyla benim adım olacak.
Vecdi olacak. Bir dakika.
Vacip değil.
Şurada Vecdi.
Yakında satın almazsam bu V'yi adım Vecdi değil benim.
<laughs>
Double V ile alacağım.
Şimdi kameramanımız biraz acemi olduğu için.
Ama önce ben bir sahibine sormam lazım. Video yasak mı değil mi?
Şey,
Evet bir video çekimi önce bir bakalım soralım. Bak.
Ama gel buraya. Lisedeyken bununla tost yapardık lan.
He lan amına koyayım. Bir bak şimdi şu, şu, mak şu makineler gerçekten yoktu.
Bayat ama bayat ekmeği çok iyi yapardık. Ha. Ha, yoktu değil bir dakika.
Öncesinde biz ütüyle.
Doğruyu konuşalım. Pahalıydı.
Para yok.
oğlum bu şey temizle makine.
Hep hep bu muhabbeti yap.
Değil mi?
Oğlum çamaşır... Ana küçük çorap şey.
Ay ayakkabı, ayakkabı koyuyorlar.
Çorap çamaşır makinesi değil mi?
Nasıl yani? Vay amına.
Evet çamaşır.
Oğlum gelişmiş be
Yok lan.
Oğlum rapi değil.
yarrak.
Tekne. Oğlum ne diyorlar ya? Tost makinesiyle ütü yapma muhabbeti hep konuşmak istemişimdir, tamam mı?
Evet.
Çünkü hiç yapmadım amına koyayım.
Neyi? Tostu mu yapmadın, konuşmayı mı yapmadın?
Konuşmayı yapmadım ya.
Ne?
Hepinizin götü küçük amına koyayım. Buradakilerin hepsinin götü büyük ya.
Ve, ve sen bir tane büyük göz çekeyim.
Oh yeah.
E, yeni çar eklendi.
Şimdi bu karakterimiz çok fazla telefonla chatleşiyor.
Ee, bana bana adamın biri, arkadaşım biri diyor ki bu Halil diyor telefon sapığı diyor.
Oğlum. Oğlum.
Amına koyayım.
Evet bu arada harbiden telefon sapısın.
Numaramı verdim Türkiye'deyken bana diyor seni kaydediyor. Neyi kaydediyorsun diyor telefon sapığı.
<laughs>
Yok tarzım değil.
O ne la, atlet mi?
Da yürüyordum lan.
Çek. Gene gene elime verdiler amına koyayım.
Seni yeteri kadar.
Bu bölümde bir kız numarası almam yok mu?
İbda oynarız gel.
Bir kız daha kaldıramayız. Oğlum ünlü el oğlum. Bütün kızlar ünlü lan herhalde burada.
Yok.
Oğlum bir kız daha düşüreceğim ama bu sefer birlikte ünlü olacağız.
Oğlum. İzledin mi sen videoyu bilmiyorum. İzledin mi Halim? Bilmiyorum.
Hangi videoyu?
Bizim video izlememiş.
Bizim videoyu.
İzledim birkaçını, sik kalkmayanlar var, bilmem neyler var.
Sen izle.
O zaman izlememiş.
Ya sen bu, bu
Keşfette görmüş
<laughs>
sadece bu sadece keşfetten reislerden gördüm.
reisleri. Dayı replik de.
Onlar küçük replikler.
Ha, şeyleri gördüm, fragmanları gördüm.
Oğlum bir dakika bir dakika buradan çıkalım herkes bu
Aman abi, aman abi şu tiplere bir de, bir de bunların fragmanları çıkıyor.
herkes yorumda yazmış Grand'ı diye. Grand'tayız.
Takipçilere, takipçilere o kadar düşünüyoruz ki bir kişi yazdı diye buraya geldi.
O kişi de yorumlarda dalga geçiyor.
Evet olabilir.
Oğlum adını gil bul hemen sikim.
Niye?
Oğlum böyle de olmaz amına.
Oğlum.
Aynalarım yok oğlum, arkayı nasıl göreceğim?
Arkayı
Ama bir, bir kişi daha iş almamız lazım.
sana arkadan
Kameramana bak, bak, kameraman böyle çekecek.
bence oğlum sadece önünü çekiyor,
Yön versin karakter amına koyayım.
Ben
Baba kasaya gidiyorum.
bizi çekmiyor.
Tamam sen geç ya.
Bir şey almıyoruz ya.
Buralar bizde.
Oğlum Selim çalmasın bak sen de öpersen sikerim ben ha.
Ha buralar.
Bence de bu arada. Ya bir, yine de ben
Ya şunun var ya şu pozuna bak.
Oğlum aşırı güzel ya.
Lan kardeş Mecdi bu duruşa vuruş kaç kuruş lan?
Oğlum Türkçeyi unuttum.
Ha ben Hı hı.
Kül almak mı istiyorsun? Seni hiç sikse bile kül alamazsın.
Aynen.
Yarra yedik biz ya.
Yani bir... Oğlum şimdi buradan geldik.
Ellesene var mı yok mu bir yerinde mi?
Bari şöyle gidelim. Abi sikeceğim ya ben ben şirketten aradılar.
Devlerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya yok olacak.
Siktim seni.
Abo bu ne? Nereye gidiyor bu, uzaya mı?
Asansör, uzay asansörü.
Ya, ya bu bu ses uzay
Ee, bu Tuzlu Mert'ten mi böyle?
evet, uzay istasyonu.
Oğlum ilk defa gör. Oğlum millet asansöre yükseliyor.
Konuşmayı unuttum bunu.
Baz bira bas bira.
İkiye çıkalım yok.
Oğlum en iyi oğlum yemek tadına gittik
E tamam
Önce bire.
ya.
oğlum birde de duracak.
Önce bire.
Birde de duracak. Çekiyor musun?
Birde de dursun, ikide de dursun.
Çekiyor.
Halil kaldık asansörde.
Arkadaşlar Halil asansörde çekiyor. <laughs>
Kaç takipçimiz oldu?
Kanka burada mı amına?
altı yüz elliye yükseliyor.
Takipçilere özel mi yoksa?
altı yüz elliye yükseliyor, evet şu anda bini geçmiş durumdayız.
Şu anda belki milyar kazanıyoruz.
Kazanıyoruz, haberiniz olsun. Aramızda kazanıyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bot basıyorlar.
Ben geliyorum. Gitti.
Mami'nin Mami'nin öyle bir kriteri var ki yarım kapalı olmak zorunda.
Arkadaşlar
Yani diyor ki
üstü merhane, bir dakika, üstü merhane altı kerhane gibi
Arkadaşlar dizinden artı açık üstü.
o, oğlum öyle de değil lan o.
versiyonu bu.
Selim sen söyle oğlum. Hadi Selim.
Üstü minare, altı kerhane.
Üstü mina. Oğlum aynı şeyi demedik mi çocuk?
Tamam aynı böyle işte.
Aynı şey demek.
Bak Selim şuradan girdin cebinden para gitti. Sadece giriş.
Girsene. O ne?
Ya.
Adı ne?
Ya oğlum, oğlum adı yok.
Bak çeksene şu yeşil. Yani
Altsız. Altsızlar.
aynen haksızlar. Bir bir, bir tane A U çeker miyiz?
No link.
A U.
Bak hele. Daha
Biz gel.
FETÖ'cü gömleği nedir abi?
Oğlum ananı.
bir daha öyle.
Öyle FETÖ'cü şey değil. Hafız gömleği. Türkiye'de hafızlar.
Ya sen aha, bir dakika bir dakika.
FETÖ'cü gömleği
Arkadaşlar gereken yerler arandı, gereken kişiler arandı.
Gerekli insanlar arandı.
Kimse bizle dalga geçemez.
Gerekli sorular soruldu.
Nokta.
O a bir kim
İdol farklı.
İdol.
mi? Sergio Ramos.
Isco'yu da sever kendisi.
Isco.
Ne o?
Eski eski. Oğlum hatta formalarım var biliyor musun?
Ben kimi severdim?
He, Isco'nun bir sürü forması var.
Ronaldo.
Evet.
Aha, Ronaldo.
Ben Ronaldo'cuyum kardeş.
Ya
Seversin Ronaldo'yu.
Kardeş onunla geldim, onunla gidiyorum.
oğlum oğlum biz hadi seni bekliyoruz ya.
Oğlum dur. Taksiye git dekorat mecbur. Amına kodum neyin konumunu göstereceksin taksiye?
Sanki de mi öyle?
Selim. Selim bana böyle fotoğraf geldi.
Karı mısın ama? <laughs>
Dur hadi dur.
Yanı vardı.
Allah'ım düşman. Ben seni seviyorum.
Oğlum Selim yani ve ben aranızda haksızlık oluyor sizlere.
Yok öyle değil, daha çok yamuk duruyordu kadın.
Yani
Tamam kapat da. Yine
Harit'in en sevdiğimiz video kardeşimizi anıyoruz buradan. Değerli oğlum ben çok severdim biliyor musun? Sen senin için severdim. Sağ videoyu ben
manitalarla konuşuyor da o yüzden darlayasım geldi.
ve arkadaşlar şu, şu konusunu kapatalım artık.
<laughs> Niye?
Sevgilim var mı?
Yok.
Benim de yok.
Aga be İsmail abi ya.
Aha. Yok çünkü yazın bize yok ama yani sizden
E benim oğlum öyle deme lan amına koyayım.
Oğlum bak bizimkiler dışarı sardı artık emniyet bile emniyette değil.
daha ortada şimdi buradaydı buraya döndü tekrar siktir.
Herhangi bir köşe çarpmaz.
Bence bu köşesi şu köşeye gelir.
Bence su kö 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 kö
Bu köşe şu köşesi, şu köşe şu köşesi. <laughs> Ya bak şimdi. Mesela adam böyle konuşuyor ya, adam konuşmasının ortasında böyle yapıyor.
Yarrağını çekiyor.
Niye böyle yapıyor?
Hayır alışır inşallah bir otuz beşinci videoda alış.
Çarp.
Aynen sen git biz geliyoruz.
Allah Allah.
Ben kanka şurayı
Kanka bunu nasıl çekiş ya?
Ha, Halil'in eli gelse dese ki bana bir tur otuz bir otuz bir çek, elinle otuz bir bile çekmem ama.
Oğlum şu dayıdan tuvalet sorun mu?
Oğlum şimdi galiba dayı da arıyor.
Gel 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 şurayı da tuvalet yapacağım. Gel lan gel.
Galiba dayı da tuvalet arıyor. Dayı açıldı sikecek.
Çek. Çek lan adamı.
Oğlum çeksene lan.
Adamı çek. Aşağıda mı kaldı? Burada mı var? Burada varmış.
Oğlum arıyorlar birinizi, arıyorlar birinizi. Gelin kapat, dayı sikecek bizi.
Apo dedi bana konuma tattım kanka.
Bana koyacağım ya.
Arkadaşlar sesini.
Sen öyle bir çıkmışsın ki yoldan, yola gelmezsin.
Bir de namaz kılacak. İmam ya.
Ne? Ne kılacak? Namaz mı? Biz akşam bira tokuştururuz bunu.
Aha.
Düşünün ki böyle şey yapıyorum. Eyfel Kulesi'nin altında oturmuşuz. Kruvasan yiyoruz. Bak Türkçe anlatıyorum. Orada onlar kruvasan diyor. Kruvasan yerken Apo'ya araba çarpıyor amına koyayım.
Bir dakika, kafede otururken araba çarpıyor.
Evet.
Apo ne yapıyor Paris'te?
Ay Apo içmiş dolaşıyor amına.
Ay yaşar yerde ay.
Bakın arkadaşlar şurada.
Ancak gayet güzel bir mekan. Şöyle. Bir dakika çek. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir içerik varsa, bir fikir varsa söyleyin, çekeriz değil mi Selim? Yani böyle e, sokak lezzetleri, ne bileyim, Irak'taki sokak lezzetleri, işte farklı şehirler, farklı ülkeler de olur bu arada.
Yok amma. Apo biz bak videodayız kardeş.
Yani atmayın, köpekler de yesin haram.
Atmak çok haram.
Ben kutlamıyorum.
Kutlamıyorum. Efendim?
Kutlamıyorum.
Risk, ekonomi nasıl?
Ekonomi göt gibi.
Evet. Arkadaşlar, Arkadaşlar ikinci patron.
Hepinize merhabalar.
Değil mi lan senin ikinci patron? Ben bir numara, bu iki. Arkadaşlar Aposu video olmuyor.
Ya hayır ya.
Olur olur olur.
Arkadaşlar iş ciddiye bindi, biriniz bunun telefonunu alsın.
Ha.
Arkadaşlar buranın Cumhurbaşkanı bile az önceki sahne gibi bir şey yok.
İnişi yok bu arada.
Eşkal.
Çakra raconu ben öğretirim. Bir dakika bir dakika oğlum bu tanımıyor. At yememe.
Biz bunları ödemeden mi içiyoruz?
Evet.
Sence? Valla sikerler böyle içip. Oğlum ben ne içeyim? Ya ben bak şey diyor.
Video çekmek yasak. Tercümleyeyim bak. Güzel fotoğraf çek.
No problem YouTube.
Yakışıklıymış ya.
Okay. Okay.
Maşallah maşallah.
Aa oğlum çocuğa sarıldı bir anda, biz ne bilek amına koyayım. Ben tanımıyorum.
Arkadaşlar şimdi bakın size şöyle bir... Bana dediler konuşma, konuşmuyorum, konuş diyorlar, konuşuyorum. Heh.
Arkadaşlar Apo bana gelen yorumları kıskanıyormuş. Çok yazmışsın, yakışıklısın. Abi karizmasın.
Nereye yakışıklı amına koyayım? Plastik deriye benziyor amına koyayım.
Ya bu ne diyor? Diyor bak. Yılan gibisin ama.
Yılan.
O ne lan amına koyayım? Tır mısın lan?
Ne oldu? Hayırlı cumalar dilerim. Görüşleri de beklerim. Geliyor musunuz? Arkadaşlar geliyor musunuz? Ben çıkıyorum, onları bekliyorum. Onlar gelene kadar büyük ihtimal videoyu durduracağım. Bir saati geçti gelmiyorlar. No. Hala beni, hala beni bekliyorlar.
Oğlum sadece sen yoksun şeyde mal.
Tamam beni çekiyorsunuz. Kaydı. Oğlum bu ne lan böyle?
Oğlum Apo, Apo.
Oğlum adam tuvalete yükseliyor.
Ben siz video çekiyorum. Bizi kim alabilir? Bizi kim alabilir?
La bizi kim alabilir? Biz buradayız. Sen de bu... Şansı yok.